Selamlar herkese. Bugün e, sıkça karşına çıkan, özellikle böyle uzun kıtalar arası uçuşlardan sonra hissettiğin o durumu konuşacağız. Jet lag.
Evet evet. O meşhur jet lag.
Aynen. Elimizdeki notlar, işte okuduğumuz makaleler falan gösteriyor ki bu aslında öyle basit bir yorgunluktan çok daha fazlası. İşin biyolojik tarafı var, değil mi?
Yani bugün biraz onu deşeceğiz.
Kesinlikle. Temel soru da aslında basit gibi. Jet lag tam olarak ne? Yani vücudunda neler oluyor o sırada? Biraz bu katmanları aralayalım istiyorum.
Tabii, tabii. Şöyle düşünelim, vücudunun bir iç saati var. Biyolojik saat diyoruz ya, yani sirkadiyen ritim.
Hı hı.
İşte bu saatle e, gittiğin yerin yerel zamanı arasında bir uyumsuzluk oluyor. Yani beyinde S C N diye kısaltılan suprakiazmatik nukleus denen küçücük bir yer var. Burası senin ana saatin gibi.
Vay canına. Küçücük ama işlevi büyük.
Aynen öyle. Gözlerinden aldığı ışık bilgisine göre çalışıyor. İşte melatonin gibi hormonları kontrol ediyor. Ne zaman uyuyacaksın, ne zaman uyanacaksın bunları ayarlıyor. E, sen şimdi hızla farklı bir zaman dilimine geçince o S C N'nin, yani beynindeki saatin yeni ışık düzenine alışması zaman alıyor.
Evet.
İşte jet lag dediğimiz şey tam da bu adaptasyon süreci aslında. O geçici bocalama hali.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani mesele sadece "aa uykum geldi" ya da "uyuyamıyorum" değil, bütün vücut saatinin yeniden ayarlanma çabası var ortada. Peki e, bu S C N neden bu kadar zorlanıyor adapte olmakta? Ve etkileri sadece yorgunluk mu oluyor? Hani senin paylaştığın araştırmalarda başka şeyler de vardı sanki.
Evet evet çok doğru. Yorgunluk, uyku sorunları en bilinenleri ama iş orada bitmiyor. Mesela sindirim sistemin alt üst olabilir. Konsantre olmakta zorlanabilirsin. Hatta e, yani ruh halinde bile dalgalanmalar yaşayabilirsin.
Ciddi misin? Ruh hali bile mi?
Tabii, çünkü bu sirkadiyen ritim dediğimiz şey sadece uykuyu değil ki, hormon seviyelerini, vücut sıcaklığını, metabolizmanı, pek çok şeyi yönetiyor. Hatta ilginç bir detay var. Genelde doğuya doğru uçmak, batıya uçmaktan daha zordur derler.
Aa evet, duymuştum bunu. Neden peki?
Şöyle, çoğumuzun doğal iç saati aslında tam yirmi dört saat değil, biraz daha uzun. yirmi dört saati biraz geçiyor. O yüzden günü uzatmak, yani batıya doğru uçmak vücuda daha kolay geliyor. Günü kısaltmak, yani doğuya uçmak ise daha zor. O S C N dediğimiz saat günü uzatmaya daha kolay adapte oluyor. Kısaltmaya çalışınca daha çok bocalıyor.
Vay, bu doğu batı farkı gerçekten ilginçmiş. Hiç bu açıdan düşünmemiştim.
Peki e, herkes aynı derecede mi etkileniyor bundan? Yoksa kişiden kişiye değişen bir durum mu bu? Mesela yaşın falan bir etkisi var mı? Ya da ne bileyim sık uçanlar daha mı rahat atlatıyor?
Çok güzel bir nokta, kesinlikle kişiden kişiye değişiyor jet lag'in şiddeti ve ne kadar süreceği. Yaş ilerledikçe mesela evet, adaptasyon biraz daha yavaşlayabiliyor. Genel sağlık durumun, stres seviyen, e, hatta şey bile fark ediyor, sabah insanı mısın yoksa gece kuşu musun?
Hadi canım.
Evet evet, ne kadar çok zaman dilimi atlarsan etki genelde o kadar artıyor tabii. Ama hani dedin ya sık uçanlar diye, onlar bile her seferinde farklı yaşayabiliyor durumu. Tamamen bağışıklık kazanmak gibi bir şey pek söz konusu değil.
Anladım. Peki madem bu kadar biyolojik bir temeli var, hani kaçınılmaz gibi bir şey farklı zaman dilimine gidince, bu adaptasyon sürecini hızlandırmak, etkilerini biraz olsun hafifletmek için yapabileceğimiz bir şeyler yok mu? Senin notlarında pratik öneriler de vardı gibi hatırlıyorum.
Var, var tabii. Tamamen yok etmek zor belki ama etkilerini azaltmak kesinlikle mümkün. En önemli şey ışık. Işık yönetimi yani. Gittiğin yerin sabah saatlerinde bol bol gün ışığına çıkmak S C N'ye artık gündüz sinyalini veriyor. Akşamları ise tam tersi, parlak ışıktan, özellikle şu telefon, tablet ekranlarından falan kaçınmak lazım.
Hmm, mavi ışık dedikleri.
Aynen. Bu S C N'nin yeni zaman dilimine daha hızlı ayak uydurmasına yardım ediyor. Uçuşa birkaç gün kala uyku saatini gideceğin yere doğru yavaş yavaş, mesela her gün yarım saat, bir saat kaydırmak da işe yarayabilir.
Mantıklı, ön hazırlık gibi.
Evet, bir de tabii bol su içmek, alkol ve kafeinden uzak durmak, bunlar da genel olarak vücudun adaptasyonunu kolaylaştırıyor. Bazı kaynaklarda düşük doz melatonin takviyesinden de bahsediliyor ama o konuda mutlaka bir doktora danışmak lazım kullanmadan önce.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Yani aslında bilinçli birkaç adımla vücudumuzun bu hassas iç saatine biraz destek olabiliriz gibi duruyor. Bugün jet lag'in sadece bir yol yorgunluğu olmadığını, bayağı karmaşık bir biyolojik adaptasyon süreci olduğunu konuştuk. Bu süreci neler etkiliyor biraz onlara baktık. Belki de bu bilgiler bir sonraki seyahatinde vücudunun verdiği sinyalleri daha farklı yorumlamana yardımcı olur, kim bilir.
Umarım, farkındalık önemli çünkü.
Kesinlikle. Peki son olarak aklıma şu takıldı. Gelecekte hani bu kadar çok seyahat ediyoruz, teknoloji ilerliyor. Acaba bu sirkadiyen ritimlerimizi, iç saatimizi belki teknolojiyle ya da başka yöntemlerle daha kolay yönetebileceğimiz, jet lag'i belki de tarihe karıştıracağımız günler gelir mi dersin? Bu da böyle bir düşünme sorusu olarak kalsın belki de.
Neden olmasın? Bilim sürekli ilerliyor.
Aynen. O zaman bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.